Arkadaşlar, bu dersimizde nesneden bahsetmek istiyorum. Nesneler ne anlama gelmektedir? Nesneler Basic dilinde, yani makrolarda bir nesneye ait referansları tutabilir. Nesne dediğimiz nedir mesela? Şuradakiler birer tane range nesnesidir. Range F3 dediğimizde F3'ü temsil etmektedir. Bunu tanıtmak için arkadaşlar hemen dim hücrem diyelim. As range diyoruz. Hücrem adlı değişkenin ne atadık arkadaşlar? Bir nesne atadık ve onun bir Excel hücresi olduğunu tanımladık. Peki nereye eşit diyelim mesela şu anda F3 diyelim. Set diyoruz arkadaşlar ve ona değer atıyoruz. Hücrem eşittir range diyorum F3 dedik. Artık hücreme F3 isimli bir hücre olduğu değerini atadım. Ve hemen istiyorsanız değer girelim. Hücrem nokta dedikten sonra selam diyoruz. Çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım. Durduralım ve Excel'imize gidelim. Görmüş olduğunuz gibi selam yazdı. Ya da A1'e bir değer girelim. Daha sonra çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakınız A1'e de bir selam girmiş oldu. Yani bu artık neyi temsil ediyor bu değişken? Bir sayıyı temsil etmiyor. Bir yazıyı da temsil etmiyor. Neyi temsil ediyor? Aşağıdaki değişken Excel'de bir hücreyi temsil ediyor. Yani A1 isimli hücreyi şu anda temsil etmekte. Bizler daha farklı şekillerde de nesneler tanımlayabiliriz. Örneğin dim Excel'im as Excel nokta application diyerek bu Excel'in bir Excel aplikasyonunu temsil ettiğini ya da dim mail as bir Outlook değerini temsil ettiğini yapabiliriz. Bunun gibi birçok örneklerle tanımlayabiliriz. Yani bir değişkeni öncelikle bu şekilde tanımlıyoruz ve değerini, veri değerini, tipini giriyoruz. Ne tipte bir şey olacak? Range diyerek bir hücre olduğunu. Daha sonra set ederek de ona bir özellik yüklüyoruz arkadaşlar. Özelliğimizi yükledikten sonra çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi değerimize başarıyla girebiliyoruz. Nesneler de bu anlama gelmektedir.